on yedi Aralık darbe girişimi aldığımız tedbirler ve düzenlemeler sayesinde çuvallamıştır. Sert kayaya çarpmıştır ve tam anlamıyla başarısız olmuştur. on yedi Aralık darbe girişimi hükümetimiz tarafından püskürtülmüştür. Bu darbe girişiminde bulunanlar kendi tabanlarını diri tutmak adına ellerindeki safraları boşaltmak dışında hiçbir şey yapamıyorlar ve yapamayacaklar. otuz Mart'ta milletimiz sandıkta bu darbe girişimine gereken cevabı verecek. Bununla birlikte biz de hukuk içinde bu darbe girişiminden hesap sorulması için hazırlıklarımızı yaptık ve yapıyoruz. Değerli arkadaşlar, hiç kimsenin yaptığı yanına kar kalmayacak. Anayasayı, yasaları çiğneyenler göreceksiniz. Kısa süre zarfında bunun hesabını vermeye başlayacaklar. Ortalığa çok pislik dökülecek, şimdiden size söylüyorum. Kurban kesim faaliyetlerinden zekat toplanmasına, bankacılık faaliyetlerinden sınavlara, ajanlık faaliyetlerinden tehdit, şantaj, haraç toplamaya kadar çok geniş bir yelpazede çok çarpıcı, çok şaşırtıcı sonuçlar ortaya çıkacak. Makbuzsuz toplanan paraların nerelere vardığı ortaya çıkacak. Bütün kirli ilişkiler, kirli eylemler, Türkiye aleyhine, devlet aleyhine bütün kirli girişimler tek tek ortaya dökülecek ve failleri de yargı önüne çıkacak.
Ya sen önce hesabını ver.
İnanıyorum ki söz de karar da milletindir.